Merhabalar, ben Bora Arslan Türk. Bu videoda eşkenar üçgen üzerinde veya içinde alınan herhangi bir noktadan kenarlara çizilen paralellerin toplamının eşkenarlardan birine eşit olduğunu ispatlayacağız. Şimdi burada iki durum var. Bir, eşkenarın üzerindeki bir noktayı alabilirim. Buradan ben paraleller çizdiğimde, çünkü eşkenar aslında herhangi iki kenara göre ikizkenardır. Yani buradan ben paraleller çizersem, yani şöyle hangi kenar üzerinden çizersem çizeyim, bu benim daha önce incelediğim ikizkenarın tabanından çizilen paralellerle aynı. Dolayısıyla bu ispat edildi. Çünkü hangi kenar üzerinde çizersem çizeyim, diğer iki kenar eşit olacağı için o ikizkenardaki özellik de aynı olmuş oluyor. Bunu zaten gösterdik. Şimdi içerideki bir noktadan çizilen paraleller farklı, onu göstermemiz lazım. Herhangi bir nokta seçelim. Bu noktadan kenarlara paraleller çizelim. Bir böyle olsun. İki böyle olsun. Üçüncü paralelim de şu şekilde olsun. Bunlar eşkenar üçgenin kenarlarına çizilen paraleller. Burası buraya paralel. Burası buraya paralel. Evet, burası da buraya paralel. Şimdi paralellere uzunluklar atayalım, işaretleyelim. X olsun. Bunun uzunluğu Y olsun. Bu da Z olsun. Eşkenarın bir kenarının X artı Y artı Z olduğunu göstermem lazım. Şuradan arkadaşlar şunu uzatayım ben. Şu şekilde. Uzattım. Dikkat ederseniz burası 60 derece. Burası da 60 derece. Ve yine burası 60 derece olduğundan burası da 60 derece. O halde burada <clears throat> ufak bir eşkenar elde etmiş oldum. Dolayısıyla bunun kenarları X, X ve X olur. Burası da X olur. Şurası Z olur. Arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Şuradan da ben şu kenarı devam ettireyim. Devam ettirdiğimde yine benzer şekilde burası 60 derece, burası da 60 derece. Burada bir eşkenar daha elde ettim. Yani şu küçük eşkenarın kenarları Z, Z ve Z olacak. Yine burada bir paralel kenar var. O paralel kenara göre burası da Y olacağı için eşkenar üçgenin bir kenarını ben ne elde etmiş oldum? X artı Y artı Z elde etmiş oldum. Dolayısıyla eşkenar üçgenin içinde veya üzerinde alınan herhangi bir noktadan kenarlara çizilen paralellerin uzunlukları toplamı bana eşkenarlardan birini verir. Bunu ispatlamış oldum.